Bugün sizinle birlikte bir artı bir eşyalı evimi geziyoruz. En doğal halimle karşınızdayım. Çok zorlanıyor muyum? Evet, buraya pek yansıtmıyorum ama artık her şeyi olduğu gibi yansıtacağım. Çünkü herkes güllük gülistan sanıyor ama güllük gülistanlık değil. Ben şu an hem okuyorum hem bir taraftan çalışıyorum okulda. Aynı zamanda ajans yönetiyorum. Şimdi şöyle şuradan alayım sizi. Burası yatak odam. Şöyle görüyorsunuz, üstte P R'larım var, kargolarım. Ee, bundan bir sene önce P R paketi hiç alamıyordum. Çok üzülüyordum. Görüyorsunuz. Bir bu kadar da Rize'deki evimde var. Normal ailemin evinde. Burası benim evim. Şöyle şu ikisini de e, görüyorsunuz. Bunları da çekeceğim. Allah nasip ederse yarın. Hedeflerimi koyduğum bir panom var iki bin yirmi altı için. İnşallah bunlar gerçek olur. Bunlar burada hazır buradaydılar. Bu baza. E, tüller falan, halı da aynı şekilde. Orada benim pijamalarım var. Burada bavullarım var. Bu dolap görüyorsunuz. Şöyle bir sapı kopmuş bir dolap. Benim süpürgem, emektarım. Şöyle dolabımın içini açayım size. Şöyle montlarım burada. Biraz dağınıklar, kusura bakmayın. Arka pantolonlarım, şallarım. Küçük bir dağınıklık için kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, burası da benim mutfağım. Şöyle buzdolabımı görüyorsunuz. Şuraya durayım böyle. Böyle üstte hediyeliklerim, eşyalarım falan var. Bu şekilde. Orası normalde fırın yeri ama fırınım olmadığı için kumaşlarımı falan koydum oraya. Arkadaki mermer falan fena değil. Tabii tam benlik değil ama e, tabii ilk taşındığım ev için ideal. Ne olursa olsun dedik ve geldik. Şöyle kapımız var. Görüyorsunuz, bu ayakkabılığım. Ayakkabılarım burada. Şöyle. Banyomu göstereyim size ayol. Sabahları bunu okuyorum. Umarım günün birinde bunların hepsi gerçek olur. Tek temennimiz bu. Bugün temizlik yaptım arkadaşlar. Şöyle bunları göstermeye çok gerek yok. Yani şunlar sığmıyor hiçbir yere. Ben de buraya koydum arkadaşlar. Böyle makinem falan var. Evet, dolabımı açıyoruz. En sevdiğim, en sevdiğim. Şöyle yakından göstereyim. Böyle lavabomuz, banyomuz bu şekilde. Işığını kapatalım buranın. Şimdi oturma odamıza giriyoruz. Benim fakirhanem. Arkadaşlar kombi burada. Bu kombi başıma bela oldu. Ev sahibi bir türlü bu kombiyi yapmıyor. Bir sürü bahane buluyor.
Ee, kaç defa söyledim F sıfır dört arızası veriyor diye. Hala kombi yapılmamış. Geçen hafta gaz kaçağı vardı burada. Hiç açmadım. Hava bildiğiniz kar yağıyordu. Dondurucu soğuk vardı. Yani inanılmaz derecede. Ben o soğukta kombiyi açamadım. Yani bunu da e, hakkımı helal etmiyorum. Oturma odamıza geçelim. Şöyle tülü değiştirmedim arkadaşlar. Tülü değişeceğim ama fırsat olmadı. Tül çok kötü bir durumda. Böyle teslim edildi bana. Şöyle biraz sıkıntıları var evin ama yani idare ediyorum işte. Burası da oturma odası arkadaşlar. Bu halı hiç benlik değil. Bir hayal panom var. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi altı hedeflerim için. Bunu iki bin yirmi altının sonunda Allah nasip ederse izleyeceğim bu videoyu. İnşallah bunların hepsi gerçek olur. Benim şurada internetim var. Gördüğünüz gibi burada kitaplarım var. Burada da böyle bir masam var. Çok büyük bir masa gördüğünüz gibi. Dediğim gibi evim bu şekilde. Şimdi birazdan kendimi göstereceğim size. Hmm, odanın haline bak ya. Neyse, boş verin. Bu şekilde yani. Bugün dedim ki ne çekeyim ne çekeyim. Dedim ki ev turu yapalım bugün sizinle birlikte. Hani eve çıkmak isteyenler varsa onlara belki bir umut olur. Belki böyle bir adım atarlar. Tabii bunun zorlukları da var. Tek başına yaşamak çok güzel ama zorlukları da var. Mesela bilmediğiniz şeyler hakkında tecrübe kazanıyorsunuz. Bir ev tutacakken şu arkanın camını şurayı kapatayım. Gözümü alıyor. Burayı kapatalım. Yani bir ev tutacakken kesinlikle her şeyine tek tek bakın. Fırın çalışıyor mu? Ocak çalışıyor mu? Doğalgaz çalı, kombi çalışıyor mu? Alacaksanız, hani eşyalı bir eve taşınacaksanız kesinlikle bunlara tek tek bakın, kontrolünü yapın. E, sözleşmeyi okuyun. Sözleşmede ne gerekiyor bunlara bakın. Ve ev sahibinin bu evi size güvenli bir şekilde teslim etmek zorunda. Sonrasında size diyemez onu sen bozdun falan. Sen bu evi güvenli bir şekilde her şeyi dört dörtlük şekilde almak zorundasın. Eğer öyle değilse kesinlikle ev sahibinden bunu talep edin. Deyin ki bunu bana güvenli teslim etmedin. Bunu güvenli hale getirmek zorundasın. Bunun mağduriyetini yaşamadığı, yaşamamanız adına size ön ayak olmuş olayım. Dediğim gibi benim ev turum bu şekildeydi. Ee, İnşallah yine başka videolar da çekeceğim. İlk YouTube videom bu şekilde olsun. Bu yılın sonunda yüz bin kişi olmak istiyorum. Umarım olur. Biraz gözlerim doldu şu an. Gözlerim yaşardı çünkü geçen sene e, bugünü hayal ediyordum. Bugün de buradayım. Zorluklar yaşıyor muyum? Evet yaşıyorum. Ama çok yani hem mutluyum hem üzgünüm, böyle karışık duygular içerisindeyim. Umarım isteyen herkese nasip olur. Ben hayallerim için buradayım. İnşallah bu hayalleri birlikte gerçekleştireceğiz. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.